Parçada dehşet ayetler önümüze geliyor ve konuya giriş yapmış olduk. Gaflet ve rehavet. Kime soracağız? Bu konuyu kime danışacağız? Her zaman olduğu gibi Rabbi Rahim'imize müracaat edeceğiz. Bizi yarattı, muhatap aldı, sevdi bizi, mektubunu gönderdi. Kur'an'ı yetmedi, o mektubu en güzel şekilde okuyacak, öğretecek olan peygamberi gönderdi. Ve siz de okuyun, anlayın ve böylece yaşayın diye bize bir hayat kılavuzu bıraktı. Bakınız, birinci ayet şu olsun. Gaflete dair. İqtarabe linnâs hisabuhum ve hum fî gafletin mu'ridûn. Birinci ayet. Ya Enbiya suresi ki Enbiya suresi birinci ayet. Enbiya suresi birinci ayet. İqtarabe linnâs. İnsanların hesaba çekilecekleri zaman yaklaştı. İqtarabe yaklaştı. Hesabuhum, onların hesaba çekilecekleri zaman ve hum fi gafletin, onlar buna rağmen gaflet içerisindedirler. Ve hum mu'ridun, ve bu hesaba çekilme gününe dair de yüzlerini çevirip gidiyorlar. Ve hum fi gafletin mu'ridun. Demek ki gaflet nedir? Bir meseleden yüz çevirmek. Olduğu halde olmamış gibi görmek. Varken yokmuş gibi kabul etmek. Dalgınlık, dikkatsizlik, ihmal, idrak edememektir gafletin tanımı. Evet. Uyumak yani. Hocam ne demek yani? Uyumak. Uyuyoruz. Uyurken bir şey hissediyor muyuz? Rüya haricinde hissetmiyoruz. Uyanıkken de uyumak. Güpe gündüz uyumak. Hocam bu ne demek? Sadece bir cümle yeter. İnsanların tamamı uyku halindedir. Kabre girdikleri an uyanacaktır, uyanacaklardır diyor. Müfessir Hamdi Yazır tefsirinde, Kur'an'ın tefsirinde. Şu anda hepimiz aslında ölüyüz. Hocam biz seni duyuyoruz, görüyoruz. Elhal. Ama bakmak var, görmek var. İşitmek var, duymak var. وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْاِنْسِ. Andolsun ki biz cehennemi insanların ve cinlerin çoğu için var ettik. Dikkat buyurun Müslümanlar, konumuzla alakalı ayet. لَهُمْ قُلُوبٌ, onların kalpleri vardır. لَا يَفْقَهُونَ بِهَا. Fıkh etmezler, o kalpleriyle duymazlar, hissetmezler. وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا. Gözleri vardır, görmezler. آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا. Kulakları var, işitmezler.
Ulaike kel en'ami bel hum adal. Onlar hayvanlar gibidirler, hatta daha da aşağı. Kimdir bunlar? Saydı. Dikkat buyurun. Ayetin sonundaki vurucu noktaya bakın. Ulaike humul gafilun. Onlar gafil olanlardır. Ne demek gafil? Biraz daha açalım. Muhterem Müslümanlar. Hoşumuza gitmeyen ne ki söz varsa nefsime aittir. Gafil nereden geldiğini, nereye geldiğini, niçin geldiğini, nereye gideceğini bilmeden bir hayat sürmeye denir. Her önüne geleni yiyeni, her istediği yere gireni, her istediği kadar istediği yerde yatıp istirahat edeni düşündüğümüzde bu büyük gaflettir, bu büyük bir hüsrandır. Muhterem kardeşlerim, وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا وَاتَّبَعَ هَوَاهُ فَتَرْدَى diyor Allah'ımız Resulullah'ına diyor. Birinci muhatap. Kur'an'ın birinci muhatabı Resulullah'a diyor ki وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا, kalbini iğfal ettiğimiz, bizden uzaklaştırdığımız, gafil kıldığımız, hocam أَغْفَلْنَا, gaflet. Allahu Ekber ayet. Kalbini bizi anmaktan uzaklaştırdığımız, demin saydığımız maddeler, Allah'a iman var ama haşa sümme haşa ibadet yok, namaz yok, oruç yok, emri bil maruf yok, nehy anil münker yok, hasta ziyareti yok, şu kış günlerinde garibi gurebayı görmek yok, yok da yok yani. Nefsime söylüyorum ama Allah var, İmanımız var fakat bir gaflet, bak iman var. Rüzgarın önündeki tüy gibi, nereden eserse o tarafa doğru gidercesine. Gaflet öyle şey, bir şeydir ki diyor, denizde rotasını kaybetmiş bir gemi gibidir. Hangi girdabın içerisinde, o büyük dalgaların arasında oluşan hangi girdabın arasında paramparça olup okyanusun dibine varacağı belli olmaz. Gaflet budur yani. Allahümme mahfazna. Ateş paçadan tutuşmuş gidiyor, biz hala rahat rahat televizyon önünde, o kanal senin, bu kanal benim. Vallahi kendime söylüyorum. Ne olursunuz. Pesten konuştuğumda ben bir şey anlamıyorum Serkan Hocam. Çok sesim çıkmıyor. Yani bu üslup hoşuma da gitmiyor hocam. Ama Allah herkesi değişik yaratmış.
Yani gaflet nedir? Demin girdap dedik değil mi? Tamam güzel, okyanusun ortasında. Bizim okyanus, okyanusumuz ne? Boğulacağımız bizim okyanusumuz internet dalgaları değil. Nuh'un gemisi tufanda değil mi? İnananlarla beraber eyvallah böyle giderken oğlu iman etmedi. Gitti. İnnehu leyse min ehlik dedi. Halbuki yavrum gel dedi, yavrum gel dedi. Ve hâle beynehumel mevc, aralarına dalga girinceye kadar davet etti. Peki bizim bizi boğacak dalga ne? Bizi yakacak ateş ne? Düşünmemiz lazım. Bakın muhterem kardeşlerim, bu kadar tanım yeter. Bilmiyorum kaç dakikamız var. Hocam saati buraya koyarım, bu zaman pat diye bitiveriyor. Ayet, hadis, hikaye yok Yakup hocam. Peki bunun çaresi ne? Muhterem büyüklerim, eli öpülesice amcalarım, yukarıdaki o mücahide annelerim. Tefekkür, tefekkür, tefekkür. Gafletin ilacı tefekkürdür, düşünmek. Demin dedik ya, nereden, nereye, niçin? Ya ben kimim, ben neyim, niye geldim, neden geldim? Muhterem Müslümanlar, bir hadis okuyorum size. Müminin bir anlık tefekkürü bin yıllık nafile ibadetine bedeldir. Ne demek bu ya? Bu çok şey demek. Bu muhteşem bir şey demek. Düşünmedikçe insan harekete geçemez. Ya ben ne yapıyorum arkadaş? Baba olarak, hoca olarak, koca olarak, kocamın hanımı olarak ne yapıyorum? Düşünmediğim sürece bu işi bul. Hocam düşünen var mı tarihte? Hem de var ki ne var. Geldi. Resulullah'ı üzmüştü. Ebu'l Hişam. Gerçek adı budur. Ebu Cehil. Gerçek adı Ebu'l Hişam'dır. Resulullah'a sebt etmişti. Türkçesini söylemek istemiyorum. Halis sözler. Amcası geldi. Çölden yayıyla vurdu kafasını, kanlar içerisinde bıraktı. Mukavemet etmedi, karşılık vermedi. Resulullah'a geldi, hızlı gidiyorum. Amca dedi, öcünü aldım, sevin. Kafasını gözünü yardım. Resulullah'ın yüzü gülmüyordu. Resulullah'ın kalbi hala mahzun idi. Amca daha niye sevinmiyorsun? Daha ne yapayım? Öldüreyim mi bu adamı? Öldür de gidip öldüreyim. Yok dedi. Biz bize bizde ölmeye geleni diriltmek için geldik ey amca. Biz bizde ölmeye geleni diriltmek için geldik ey amca. Ne demişti? Allahümme ehdini li Ömereyn. Allah'ım iki Ömer'den birisine hidayet ver ki bu din güçlensin. Onlardan bir tanesi Ebu Hişam, Ebu Cehil'di. Birisi Hazreti Ömer Hattab'ın oğluydu. O dua Hazreti Ömer'e geldi, değdi, Hazreti Ömer Müslüman oldu. Evet.
Peki dedi, ne istiyorsun? Senin Müslüman olmanı istiyorum. Dikkat buyurun. Hikaye burada. Kıssanın hissesi burada. Hazreti Hamza hemen tamam demiyor ama tekrar çöle gidiyor. Göğe bakıyor. Yıldızları görüyor. Aya bakıyor. Sabah güneşe bakıyor. Tefekkür ediyor. Böyle olmaz diyor. Evet. Demek ki neymiş ilacı? Düşünmek. Peki sadece düşünmek mi? Hayır. Allah'ı düşünmek nasıl olur? وَاَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِ. Hocam ne güzel okudu. Allah razı olsun. Müezzinimiz yolu açtı. Hocam yoldan yürüdü. Mikrofon bize geldi. Biz de işte inşallah devirmeden gidiyoruz. Çamları yıkmadan gidiyoruz inşallah canlar. وَاَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِ diyor hemen arka sayfada. Beni anmak için namaz kıl diyor. Alın gafletten size kurtulmanın çaresi. Ben de diyorum ya, abi Allah'ımız söylüyor. Beni hatırlamak için namaz kılın diyor. Gafletin en güzel çaresi namazdır muhterem büyüklerim. فَاذْكُرُونِي اَذْكُرْكُمْ. Beni anın ki ben de sizi anayım. Beni anın ki ben de sizi anayım diyor Allah'ımız. Peki anmak nedir? Seni biliyorum, seni tanıyorum, seninleyim. Yaptığın işi tasdik ediyorum. Yaptığın işte beni yarattın. Bana müminlik vasfı verdin. Cenneti yarattın, cehennemi yarattın. Ben de senin çizdiğin yolda, ihdina sıratal müstakim yolunda dost doğru gideceğim Allah'ım demektir. Gafletten uyanmak. E daha da uyanmıyorsak o zaman, ha bu dünyada aklımızı başımıza almazsak, ahirete gitmek istemiyorum Yakup Hocam ayetlerde. فَوَرَبِّكَ لَنَسْأَلَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Rabbinize yemin olsun ki Hicr suresi لَنَسْأَلَنَّهُمْ hepinizi sorguya çekecek. Ecma'in hepiniz. عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ Yaptıklarınızın bedelini ödeyeceksiniz. Onun için beni hatırlayın diyor. Nasıl bir hatırlama olacak? وَاذْكُرْ رَبَّكَ. Dikkat buyurun yine Araf suresi. Ayetler okuyorum. Madem geldik buraya Kur'an'ın hakkını verelim. Ne senden ne benden olsun. Seni beni yaratan Rabbimizin sözü olsun. وَاذْكُرْ رَبَّكَ ف۪ي نَفْسِكَ. İçinden Rabbini an. Ne demek işte bu? Bunlar gafletten uyanmak. Bir Allah'ımız var. Allah'ımız var bizim. E varsa o zaman zaten başlıyor. Hakiki manada bir iman insanı ayağa kaldırır. Oturanı kaldırır. Yürüyeni koşturur. Koşanı coşturur.
O seherlerde coşan, sabahlarda koşan olur. Seherlerde nasıl? Teheccüdlerde. Tetecâfâ cunubuhum anil mazâci' ayetini okur. Onlar yanlarını yataklardan uzaklaştırırlar. Ayetini okur. Dikkat buyurun. Tamam der ya Rabbi. Ve minel leyli fescud lehu ve sebbihhu leylen tavîlâ ayetini okur. Bol bol geceleri tesbihat yapar. Muhterem kardeşlerim, Rabbimiz kendimize gelmemizi istiyor. Hocam kaç dakika sonra bitiriyoruz? Bitti. Kaç dakikamız var? on dakika. Ona göre şey yapacağım. Yani kendimize gelmemizi istiyor. Nasıl istiyor? Eyahsebul insan. Sesimi bilerek de eyahsebul insan diyor. İnsan öyle mi zannediyor? Benim yarattığım ey insan sen öyle mi zannediyorsun? En yutrake suda. Başıboş bırakılacağını mı zannediyorsun? Öyle sen istediğini yaşayacaksın, istediğini yiyeceksin, istediğini yapacaksın. Sana kimse hesap sormayacak, kimse dokunmayacak. Öyle mi zannediyorsun? Diyor Allah'ımız. Eyahsebul insan en yutrake suda. Yok yok, öyle değil diyor. Zaten soru edatıyla öyle mi zannediyor? Arkasında bir soru işareti var. Öyle değil, değil. E öyle olmadığına göre unutmamak lazım. Biraz uykunuz geldi mi? E bu kadar namaz, bu kadar tesbihat normaldir. O zaman biraz uykumuzu dağıtalım mı? Sıcak yataklardan camilere gelmeyen bedenler bir gün o sıcak yataklardan soğuk tabutun tahtasına gireceğini mutlaka hatırlamalı. Soğuk tabutun tahtasından karanlık mezara ineceğini mutlaka bilmeli. Gafletten uyanmalı. Ve orada hesaba çekileceğini insan mutlaka bilmeli. Bir kabir, bir mezar hayatının olduğunu mutlaka berzah alemi dediğimiz bilmeli. Öyle olunca uyanırız inşallah. Rabbim şu anda uyuyoruz. Kabirde uyandığımızda bizimle beraber konuşacak olanları bugün konuşturmak için hazırlanmayı nasip eylesin. Nasıl olacak? Men rabbuke, men nebiyyüke, ma kitabuke, ma kıbletüke değil mi? Ma ihvetüke. Bu suallerin cevabı verilecek. Kim verecek? Muhteremler, Tahir Büyükkörükçü, muhteremler, Müslümanlar, Mezara indik. Evden buraya geldik, Allah'ın izniyle böyle kabul edelim. Mezar bizim için budur. Men Rabbuke sualini so- soran meleğin o cevabına senin yerine Kur'an'ın cevap versin ister misin? Çünkü öyle diyor Peygamberimiz. Onun başında diyor kabri aydınlatan bir nur olacak. Ve kişi soracak kendisi, bu kimdir kabrimi aydınlatan? Ben senin okuduğun Kur'anlardım. Ben senin gece karanlıklarında beni anmak için, Allah'ı anmak için evinden gidip camide namaz kıldığın sabah namazının, yatsı namazının diye dile gelecek. Kur'anlarımız, namazlarımız. Şimdi şöyle bakıyorum otuz beş oldu. Gaflet yeter mi hocam? Rehavet, rehavetimiz yok. Gafletimiz çok ama rehavetimiz yok mu diyoruz. Yani لَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ ف۪ي مَوَاطِنَ كَثِيرَةٍ وَيَوْمَ حُنَيْنٍ اِذْ أَعْجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ. Allahu Ekber. Muhterem Müslümanlar, Bedir'de üç yüz on üçe bin, Uhud'da üç bine üç bin, Hendek'te üç bine on bin, mukayese yapıyorum. Müslümanlarla müşriklerin sayısı. Hep az tarafta kim var? Müslümanlar. Ama Huneyn'de ve yevme Huneyn, Huneyn gününde on iki bin Müslümana bedel, Hevazin kabilesinden on bin müşrik var. on gün önce, bir hafta önce Müslüman olmuş yeni Mekkeli gençler artık ebediyen bu ordunun önünde kimse duramaz. Artık burası bizimdir, biz burayı alırız, bunları yeriz, yutarız. Ya biz üç yüz kişiyle Bedir'de bunları perişan ettik. Uhud'da yedi yüz kişiyle, üç yüzü döndü zaten, üç bini işte şöyle yaptık, böyle yaptık. Bir an rehavete kapıldılar ve Allah'ımız Azze ve Celle dedi ki, ey kullarım, içinizde Resulullah bile olsa, ayetin tefsiri budur. İçinizde benim sevgili Habibim dahi olsa, eğer siz başarıyı sayıda ararsanız, eğer siz galibiyeti çoklukta ararsanız, beni unutursanız, rehavete kapılırsanız, işte böyle olur. Sabahın alaca şafağı sökerken ıslık gibi öten oklar Müslümanlar üzerine geldi, ordu dağıldı. Hatta birisi diyordu, artık yeni Müslümanlardan bir tanesi, birkaç tanesi, Mekke'nin fethinde Müslüman. Daha bizim aradığımız elimize geldi. Mürted olacaklar. Bu ordunun arkası Cidde'deki Kızıldeniz'de artık bulunur dediler. O kadar bir dağınıklık oldu. Allah bir an, kullarım kendinize gelin, rehavete kapılmayın, benden uzaklaşmayın. وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ بِبَدْرٍ وَاَنْتُمْ اَذِلَّةٌ. Siz zayıftınız da Bedir'de ben yardım ettim, ben benim yardımımla kazandınız. فَلَمْ تَقْتُلُوهُمْ وَلَاكِنَّ اللّٰهَ قَتَلَهُمْ. Attığınız zaman siz atmadınız, öldürdüğünüzde siz öldürmediniz. Benim yardımımla siz bunları elde ettiniz. Ben kazandım. Rehavet. Benim güzel arabam var, benim güzel evim var. Artık tamam canım, ülkenin ekonomisi şu, biz burayı alırız. Dediğimiz anda, rehavet geldiği anda Allah yardımını çeker. Rehavet nasıl gelir hocam? قُلْ اِنْ كَانَ آبَاؤُكُمْ وَأَبْنَاؤُكُمْ وَأَزْوَاجُكُمْ وَعَشِرَ. Ayet uzun. Hafızlar için kolay okuması. Hafız olmayanlar da öyle dermiş. Ah bir hafız olsam da şu ayetlerin Arapçasını okusam diye. Biz hafızlar da vakit bulamadığımız için Arapçasını okumasak daha iyi olur mu diye. Hayat böyle bir şey işte. Ama her ikisinden de Allah bizi riyadan, kibirden muhafaza eylesin. De ki ey peygamberim, o rehavete kapılanlara, o rahmetin içerisinde yüzenlere, eğer babalarınız, oğullarınız, eşleriniz, aşiretiniz, kalabalıklarınız, zarara uğramasından korktuğunuz ticaretiniz, kazandığınız iktaraftumuha mallarınız, fındığınız, fıstığınız, şuyunuz, buyunuz, mısırınız, buğdayınız ve razı olduğunuz evler Allah'a ve Resulüne ve cihad etmekten size daha çok sevgili geliyorsa feterabbasu. Bekleyin. Bekleyin bakalım Allah'ın emri gelinceye kadar. Onun için rehavet olmaması lazım. Allah bizi rahattan ve rehavetten kabre ininceye kadar muhafaza eylesin. Çok örnekler var. Osmanlı dönemindeki Lale devrini bir hatırlayalım. Çok ama çok zamanlar var. Vallahi şu camide yıllar önce görev yapan bir arkadaşımı iftara Serkan Hocam'la beraber ziyarete geldiğimizde açık net söylüyorum. Dokunacaksa dokunsun. Teravih vakitlerinde bangır bangır buralarda oyunlar, eğlenceler oynatıldı. Hem de bu dönemlerde, bu zamanlarda son yirmi yılın içerisinde yapılan işlerden bir tanesiydi bu. Bizim yüreklerimizi kanattı. Kim ne derse desin. Teravihler kılınırken meydanlarda değişik değişik oyunlar, eğlencelerle bu ümmetin namazları alıkonuldu. Rehavet değil miydi Yakup Hocam? Lale devri yok muydu? Bu ülkenin lale devri olmadı mı? Olmayacak mı? Olabilir. Allahümme hafazna. İki dakikam var hocam. Saate bakıyorum. Saate mutabıkım.
Kişinin en zayıf olduğu an kendisini en güçlü hissettiği andır. Ya Anadolu'nun kapılarını bize kim açmıştı? Malazgirt'te dedemiz Alparslan değil mi? Hocam zafer elde ediliyor. Tepenin üzerinden askerlerini şöyle göz ucuyla süzerken bir an kalbinden diyor ki artık Huneyn'le bağdaştırmıyor işte Huneyn. Artık tamam diyor, bu iş bitmiştir. Bizim önümüzde ne bir Tekfur ne bir Rum kalesi kalır. Artık yürür gideriz biz. Nereye? Dedemiz Fatih'in fethettiği لَتُفْتَحَنَّ الْقُسْطَنْتِنِيَّ hadisine mazhar olmak için. Ama bir an diyor gaflete kapıldı. Kendisi bunu söylüyor. Büyüklerim, abilerim, babalarım, dedelerim. Ama biliyorsunuz değil mi? Böyle hançer gidiyor. Tersi var mı? Yakup Hocam tersini de Kosova'da Murat Hüdavendigar Hazretlerinden görüyoruz. Ne diyor? Kosova'da şu anda iç organları. Kosova'da Allah gidip oraya da görebilmeyi bize nasip eylesin. Ya Rab nasip eyle fethi. Nasip eyle Allah'ım. Bayram sabahı duası hocam. Bayram günlerinde oluyor savaş. Ya Rab bugünkü zaferimiz ilahi kelimetullah'ın ezanın burada okunmasına vesile olsun. Ve bizim için bu zafer büyük bir bayram olsun. Ve bu bayramın kurbanı için eğer sana bir adak geliyor, gerekiyorsa bu kulun Murat da yoluna kurban olsun diyor. Ve savaşın sonunda gezerken düşman askerlerin arasında hançer saplanıyor, şehiden Rabbine kavuşuyor. Dikkat buyurun, aslında dersi özetledik Yakup Hocam. Uyanık, istiyor, bilerek şehadeti istiyor, adanmayı istiyor, Allah da kabul ediyor. Öbür taraftaki dedemiz ayaklarının altını öpeliyor. Ne demişti? Beyaz kefeni üzerinde olmayan terk etsin burayı. Evet, Alparslan dedemiz böyle girdi. Bir kişi bile dönmedi oradan. Bir kişi. Allahu Ekber. Hazreti Ömer'e haber gönderiyorlar. Fethedemiyoruz burayı. Amr İbn As. Olmuyor, kaleleri yüksek, savaş erbabı adamlar. Ne diyor biliyor musunuz? Dört tane adam göndereceğim size. Dört adam. Elf racül. Bin adama bedel dört adam. Yani her biri dört bin. Onlar alıyor. Ne diyorlar peki? İlk gittiklerinde bütün İslam askerlerini toparlıyorlar. O dört kişi sadece şunu söylüyor. Biz hayatı sevmekten daha çok ölümü sevenler olarak geldik diyorlar. Allahu Ekber. Hasılı kelam toparlıyorum. kırk üç bir dakika rötar oldu. Hakkınızı helal edin.
Rabbim gaflet uykusundan uyananlardan eylesin. Rabbim her an kendisiyle irtibatlı olanlardan eylesin. Rabbim şuraya gelişimizin amacını, nihayetini hayra tebdil eylesin. Rabbim bizi müflislerden eylemesin. Çalışmış, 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 koşmuş, koşmuş, koşmuş ama konuşmuş, konuşmuş, kaybetmişlerden eylemesin inşallah. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Estağfirullahal azim ve etûbü ileyk. La ilahe illa ente subhanek ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Dua. Ya Rabbi, Allah'ım sana dua edebilmeyi bize nasip eyle. Allah'ım sana dua edebilmeyi bize nasip eyle. Şu güzide cemaatimizin şu ana kadar yapmış olduğu bütün dualarını kabul eyle.
Amin.
Bundan sonra sana bol bol dua edebilmeyi bize nasip eyle. Allah'ım sen Kerim kitabında buyuruyorsun. قُلْ مَا يَعْبَأُ بِكُمْ رَبِّي لَوْلَا دُعَاؤُكُمْ. Duanız olmasa, namazınız olmasa size ben ne diye değer vereyim? Allah'ım imanımızın gereğini yapar, yaparak bu dünyadan ayrılabilmeyi nasip eyle. Rabbi cealni muqimes salati ve min zürriyeti. Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrate a'yunin vec'alna lil muttaqine imama. Allah'ım rahata ve rahavete kapılmadan ordumuzun şu anda Suriye'de, Gazze'de devam eden mücadeleyi tamamlayabilmesini nasip eyle. Milletimize birlik dirlik nasip eyle. Yolumuzu yönümüzü ıslah eyle. Nefsimizi neslimizi ıslah eyle. Göz açıp kapayıncaya kadar bizi kendimizle nefsimizle baş başa bırakma Allah'ım. Sev bizi Allah'ım. Sevdir bizi Allah'ım. Sevindir bizi Allah'ım. Ümmet-i Muhammed'in dertli kullarına devalar, borçlu kullarına edalar, hasta kullarına acil şifalar nasip eyle Allah'ım. Şu an bu duaya amin diyen bu kardeşlerimin daha evlerine dönmeden evlerine, yuvalarına huzur, saadet, afiyet nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin işlerinde bol bereket, ihsan nasip eyle Allah'ım. Bedenlerine sağlık, afiyet nasip eyle Allah'ım. Cemi cümlemizin imanını kavi eyle. Ya Rabbi bedenimize sağlık, afiyet nasip eyle. Allah'ım bizi senden uzaklaştıracak olan her şeyden bizi uzaklaştır. Sana yaklaştıracak olan her şeye bizleri yaklaştır. Amin, amin ya mu'in. Ve selametun ala cemi'il enbiyâi vel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El-Fatiha ma'as salavat.
Hazırlandılar.